Report T V ekranlarından herkese merhaba. Bir gün içinden programıyla daha sizlerleyiz. Bugün Mimar Selim Altun bizlerle. Öncelikle programımıza başlamadan mimarlık tanımı yapmak istiyorum kısaca. Mimar yapıları estetik ilkeler doğrultusunda dizayn eden, bunu yaparken ise kullanıcı isteklerini göz önünde bulunduran ve genellikle yapım sürecini de kontrol eden, denetleyendir. Siz de bize bir mimar olarak bakış açınızı ve sizi tanımlayan mimari akım nelerdir? Bize anlatır mısınız?
Tabii ki. Öncelikle beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim programınıza.
Çok da biz de teşekkür ederiz.
Ee, ben de bakış açısından bahsetmem gerekirse, öncelikle hani kendi yola çıktığım elemanları, yani bakış açısını ele almam gerekirse buradan, mimarlıktan bahsetmek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Ee, mimarlık e, farklı meslek disiplinleriyle bir arada yürütülmesi gereken bir program ya da yürütüldüğü bir süreç olduğundan dolayı e, her bir yapıyla, yani e, diğer gruplarla ele alınması gerektiği için disiplinleri çok fazla olduğundan dolayı çok fazla gezmemiz gerektiği, e, görmemiz gerektiği bir alanları oluşturuyor.
Evet.
Bu yüzden de mesleğimizin disiplinlerinin fazla olduğundan bahsetmek isterim. E, Bir de bunların hepsinin yanı sıra gezdiğimiz zaman kendimize uygun, yani aldığımız eğitimlerle özümseyebildiğimiz e, kısımları, aynen bütünleştirdiğimiz kısımlarda bir görüp onu özümsediğimiz ve ortaya çıkardığımız bir yapım sürecidir.
Yani bütünleştirmekle alakalı aslında, değil mi? Evet.
Bakış açısı olarak bunların hepsinin yanı sıra bir de bu e, temel dinamikleri oluşturan bizim aldığımız e, bu çizim programları, yani programların süreci, temel kısmı oluşturan süreç var. Bunları da güncel tutabilmek, e, bunlar üzerine yeniliklere açık olabilmek ve bunları takip edip geliştirmek aslında bir bakış açısı değil de mimarlığımızı ya da bu mimarlık olarak devam etmemiz için gerekli olan bir süreç ol- olduğunu söylemek isterim.
Hı hı. Hı hı.
Ee,
O zaman ikinci soruma geçeyim isterseniz Selim Bey.
tabii ki.
Bu, bu sorun daha genel bir kavram olacak. Şu anki aslında daha da bölgesel de diyebilirim. Ee, şu anki mevcut mimari tarzımız hangi akımdan etkileniyor?
Ee, şöyle bir şey vardı. Mimari akımlarımızın bizim mimarlık aslında ilk barınma ihtiyacı doğduğundan beri eski dönemlerden, yüzyıllar öncesinde ortaya çıkmış bir süreçtir.
Evet.
Burada da e, günümüze kadar gelene kadar her bir dönemin kendilerinin ortaya çıkardığı belli başlı bir akımlar, yani yapım süreçlerinde ortaya çıkan bir akımlar vardır.
Hı hı.
Bunlardan tek bir kriter olarak ele almak yerine, daha doğrusu bu akımların hepsini benimseyip incelendikten sonra kendimize uygun e, ya yola çıkma yöntemlerini sonucu ortaya çıkar.
Hı hı.
Mesela örneğin modernlik ya da klasik akım ya da barok akım, bu ışığın ve gölgenin kontrastını uygulayan akımlar.
Evet.
Sadece tek bir akım olarak değil de biz kendimiz bütün akımların e, belki bu özgünlüğü de yakalayabilmek için o akımlardan bize uygun olanı aynen faydalandığımız zaman ve yapıya bunu yansıttığımız zaman ortaya çıkan sonuçlardır.
Faydalanmamız gerekiyor aslında. E peki şu dönem post, postmodern diyebilir miyiz peki? Şu dönemimiz yani Türkiye yansıtıyor mu?
Evet, post postmodern ve daha çok modern akım olarak ele alınıyor genelde.
Evet.
Yine bu aslında barok akımdan da yararlanıyor. Çünkü ışık ve gölge ayrımı.
Hı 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 hı, evet.
Bir de mimarlıkta bu minimalist yaklaşım da ele alınıyor. Aslında hepsini bir bütün olarak ele alınıp, yani tek bir akım var, evet bununla devam ediliyor değil de birden fazla akımın o kişinin kendine ya da tasarımcının kendine göre özümsediği kısmı ortaya çıkardığı, bunun da estetikle buluşturduğu bir süreç ve daha sonra da ortaya oluşan bir sonuç.
Anlıyorum. Teşekkür ederim. Mimarlık hayatınızda peki sizi en çok etkileyen mimari yapılar nelerdir?
Mimari yapılardan bahsedecek olursak, öncelikle bu dünyada genelinde baktığımızda eski dönemlerden bize gelen e, Le Corbusier'ın e, Villa Savoye örneğini verecek olursam, burada Villa Savoye'da e, bir bina olarak ele alınmıştır.
Hı hı.
Burada da mimarlığın aslında belli başlı bir temel ilkeleri vardır.
Evet.
E, uyum, ritim, gölge, ışık gibi.
Hı hı.
Bu süreçlerden de Villa Savoye'da baktığımız zaman beş temel ilkeyi ele aldığından dolayı da daha çok e, ön plana çıkıp bir akım sürecinde kendini göstermiş ve e, bizim de ilgimizi çeken ve hani Villa Savoye olarak aklımızda kalmış bir detaydır.
Zaten aslında daha demin söylemiştiniz. Hani izleyerek, gezerek öğreniyorum aslında. Ben de kendime katıyorum. Bu da size kattığınız bir mimari yapı aslında, değil mi?
Evet, ona bakıp incelediğimiz orada ritmi nasıl kullanmış, uyum nasıl kullanılmış ve bunların mimarlığa katkısı nedir, kendimizi özümseyerek ne gibi bir sonuç ortaya çıkılmış ele alırız.
Evet.
Bir de yine Frank, Frank Wright'ın e, Şelale Evi örneğini de verebiliriz. Burada da daha fazla e, öne çıkan akımlarda dikey mimari ve yatay mimari olarak mimaride önemli bir konu başlığıdır.
Hı hı. Evet.
E, Villa Savo- şey, e, Şelale Evi'ne baktığımız zaman dikey doğrultuda uzanan bina olarak değil de yatay doğrultuda genişleyen bir hacimleri kullanmıştır ve hani temel baz aldığı yöntem hacimlerin o e, oluşturan olgunun kendinden büyüklük küçüklüğüne göre kullanım alanlarını büyüklük küçüklüğüne göre tasarlayarak bir konsept oluşturduğundan dolayı da e, yatay doğrultuda genişlemeyi tercih etmiştir.
Hı hı. Evet.
Bu da aslında bize bir e, yapıda asimetrik bir kimlik kazandırdığı için de Önemli bir örnekler dünyada.
Rol modelimiz aslında olması gerekiyor.
Evet, Türkiye'den örnek verecek olursak, örneğin bu Tabanlıoğlu mimarlıkta Murat Tabanlıoğlu'nun yaptığı yapılar ya da Emre Arolat yine ödül almış mimarlarımızdandır.
Hı hı.
Onun da Sancaklar Camisi var özellikle bu yer altında. Daha çok estetiğe ya da dış görünüş olarak değil de o e, yani yapının aslında kullanım amacını, yani işlevselliğini ön plana çıkaran bir sürecin sonucu oluşturulmuş yapıdır. Burada da sadece e, Sancaklar Camisi adı altında hani o dini inanışın öne çıkarılıp ona göre işlevselliğini e, kazandıran bir yapıdır.
Evet. Teşekkür ediyorum. Günümüzde sanat, mimarlık ve teknoloji arasındaki sınırlar giderek kayboluyor. Bu durumun yirmi birinci yüzyıl mimari pratiğini nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz?
Ee, Şimdi teknoloji zaten günümüzde vazgeçilmez bir şeydir.
Evet.
Daha önceleri en basitinde telefonlarda ya da bilgisayarlarda e, kullanılan bir süreç olarken şu anda aslında tüm sektöre yayılmış durumdadır.
Evet.
E, Buradan da teknoloji e, doğrultuda bakacak olursak o sınırlar, yani sınırlama kavramında değil de aslında bir bina, teknoloji hepsi iç içe geçmiş ve bütünleşmiş bir sürece dönüşmüştür.
Hı hı.
Örnek verecek olursak kendi evlerimizde kullandığımız aslında daha çok bir akıllı kentler, evet bu da daha ilerliyor.
Kent teknolojisi. Evet.
Ve akıllı evler, daha çok bu güvenlik. Aslında evlerimizde sadece mesela önceleri belki barınma ihtiyacı karşılanırken şu anda güvenlik e, gibi süreçleri de evlerimizin içine aldığımızdan dolayı akıllı bir,
Evet. Yani aslında teknolojiyle barınmamızı daha çok güçlendiriyoruz.
evet,
İsteklerimizi hepsini eve aslında taşıyoruz.
evet.
Bu yüzden de teknoloji bize çok yardımcı oluyor, değil mi?
Belki önceleri sadece teknolojiyi bizler çizim olarak kullanırken ya da daha sonra geliştirip üç boyut olarak sunarken şu anda onun e, kullanım amacını, yani o akıllı kentlere yönetim kısmını da ele alıp hepsini bir işlevselliğe katarak bir süreç getirmiş oluyoruz.
Evet. Anladım. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Rica
Peki bir tane daha sorum olacaktı. Dünyadaki mimarlık ne durumda? Nereye gidiyor? Dünyadaki mimarlıkta kullanılan akımlar nelerdir?
E, Dünyadaki mimarlık ne durumda diye baktığımızda dünyada aslında e, yine her meslek dalında olduğu gibi genel olarak ilkelerde bir güç ve bu bunun simgelendiği ve bunun ön plana çıkartıldığı süreçten geçmekteyiz. Dünya örneklerine de baktığımızda farklı ülkelerde e, aslında ülkelerin kendi gücünü ve e, maddi imkanlarını ön plana çıkaran tasarımlar oluşturulmaktadır.
Evet. Hı hı.
Bunların da bunların sonucu olabilmek için tabii ki de bu maddi imkanlarını ve gücünü göstermesinin etkili yanının büyük ve devasa ve gösterişli yapılar ortaya çıkarmaktan geçtiğinden dolayı ülkelerimizde, dünya ülkelerinde e, bu gösterişli yapılar sunularak aynen güç gösterisi bir nevi.
Güç gösterisi.
Bunun da yanına estetik olarak ya, algıyı koyup bir de işlevselliği kattığımızda aslında oluşumu tamamlamış oluyor. Bununla ilgili de expo olarak expo e, fuarları düzenleniyor belli başlı yıllarda.
Evet.
E, örneğin Geçmiş dönemlerdeki Paris'teki Eyfel Kulesi'nin bu Expo şehrinden yola çıkarak tasarlanıp daha sonra da aslında bir ülkenin e, kimliğini, aynen simliğini oluşturmuş duruma geçiyor.
Simgesi, evet.
Bu da önemli.
Türkiye'de örnek verebilir miyiz bu konuyla alakalı?
Evet, Türkiye'de yine verecek olursak mesela Expo iki bin on altı yılında Antalya'da yapılan kule var.
Evet.
Expo iki bin on altı Kulesi olarak. Da bunlar e, ilk etaplarda aslında tasarlanırken ya da planlanırken e, kalıcı değil de geçici olarak tasarlanan süreçlerdi.
Bir de çok güzel konuya değindiniz Selim Bey.
Evet,
Demiştik ki mesela güçlerimizi gösteriyoruz. Mesela son zamanlarda Çamlıca Kulesi açıldı.
evet.
Çok beş yüz seksen yedi, tam yanlış hatırlamak istemiyorum. Evet, evet metre boyunda, uzunluğunda bir kulemiz açıldı.
Metrekare anlamında. Hı hı.
İstanbul'un en yüksek binası, yapısı. Bu da aslında aynı şeye mi, aynı kategoriye mi giriyor?
Evet, aynı bu dünyadaki örneklerine baktığımızda aslında Türkiye'nin de tabii ki bir güç gösterisi ya da kendi ülkesini simgeleyen belli başlı mimari tasarımlar ortaya koyması sürecinde oluşmuş yapılardır.
Hı hı.
Çamlıca örneği de onlardan biridir, tıpkı Expo iki bin on altı Antalya örneğinde olduğu gibi.
Teşekkür ediyorum Selim Bey.
Evet, rica ederim.
E, Bu güzelliklerden bahsetmişken biraz da gördüğümüz gerçeklerle yüzleşmek istiyorum ben. Ee, görüyoruz ki aslında hızlı kentleştiğimiz için bir yani çarpık kentleşmeyle de karşı karşıyayız. Ve bu çok fazla. Tabii ki insanlarımız çoğaldıkça bir evler ihtiyaç oluyor. Bunun yanı sıra A V M'ler de aynı şekilde. Bunun ya- bu şekilde de bu yüzden de çarpık kentleşme oluyor. Peki bu yüzden de diyeceğim ki kentsel dönüşüm bize kısaca anlatır mısınız ilk başta? Bunu bir anlayalım, tanıyalım bu kavram nedir? Bundan sonra da bunun detaylarına ineceğiz.
Hı hı. Öncelikle kentsel dönüşümden bahsetmek gerekirse, kentsel dönüşüm aslında kentleşmeden bahsetmek gerekirse, e, şehirlerin e, büyümesi, yani planlı olarak imara açılmış e, kısımlarda ilerleyip planlı olarak yerleşmiş e, bölümlerdir.
Evet.
Fakat bizde daha çok kentleşme e, plansız olarak büyümenin sonucunda da çarpık kentleşme ortaya çıkıyor.
Kentleşme, evet.
E, bu sebepten dolayı da bazı sıkıntılar yaşamaktayız aslında bakıldığında ve etrafımıza baktığımızda da gördüğümüz o bizi rahatsız eden ya da mutsuz eden. Bu çarpık kentleşme aslında ilk etaplarda e, bin dokuz yüz elli, yani iki döneme ayırabiliriz kentleşmeyi. bin dokuz yüz elli öncesi ve bin dokuz yüz elli sonrası dönem olarak. bin dokuz yüz elli öncesine baktığımızda daha çok şehirler kendi iç dinamikleriyle e, büyüyüp gelişir. Bunun çıkan problemleri de çözümlere dönüştürdüğü için bir şekilde belki de süreci kendileri ilerletebiliyordu. Ama bin dokuz yüz elli sonrasında sanayileşme var, bizim önemli bir yapı taşımızdan biri.
Evet, evet.
Sanayileşmenin ortaya çıktığında, çıkmasından dolayı da e, kentlere olan ilgi, yani kırsalda yaşayan halkımızın kentlere bir göç süreci başlamıştı. E bu Evet, şehirleşme dediğimiz kavram.
Şehirleşme. Evet.
Bu kırsaldan kentlere göçün de belli başlı bir nüfus artışına, yani hızlı bir nüfus artışına neden olmuştur. Hızlı nüfus artışı da sanayileşmenin aslında önüne geçmiştir. Yani ilk etapta hedeflenen sanayileşmenin e, nüfustan daha fazla ön planda olması gerekirken Bu hızlı süreçte nüfus artışı sanayileşmenin önüne geçtiğinden dolayı da bir çarpık kentleşme. Nüfus aynı söz konusu olmuş.
Söz konusu.
Nüfus artışı olduğunda da insanlar tabii ki doğal olarak barınma ihtiyacı yine ortaya çıkıyor ve burada da şehirlerimizde ya da belediyelerimizin o dönemlerde ya da bu şu anki dönemlerimizde belirli başlı bir imar yönetmeliğine uyum sürecine girilmediği için de ne oluyor?
Evet.
Herkes barınma ihtiyacı da var ortada.
Her bulduğumuz yere ev yapmışız aslında.
Aynen. Kendi bulduğumuz arsalara ya da imara açılmamış veya açılmış ama e, o yönetmeliğe uyulmamış kısımlara herkes bir barınma ihtiyacını gidermek için de, çünkü artık göç de olmuş, nüfus da artmış.
Evet.
Bunu sağlayabilmek için de binalar inşa edilmiştir. E, daha sonra da çarpık yerleşme aslında bu, bu şekilde ortaya çıkmaktadır.
Teşekkür ediyorum. <clears throat> Kentsel dönüşüm ülkemizin en önemli öncelikleri arasında olması gerekiyor mu?
Şöyle bir şey, kentsel dönüşüm ya da kentleşmeye baktığımız zaman Batı ülkelerine ya da diğer dünya ülkelerine baktığımızda az önce bahsettiğim süreci e, daha uzun yıllara yaydığı için aslında ortaya çıkan problemleri de e, çözümünü tek tek çözerek ilerlediklerinden dolayı bu kentsel dönüşüm ya da çarpık kentleşmenin e, orada sun, görmememizin sebebi bu. Hani sorunlara uzun vadede çözüm bulduklarından dolayı e, geri dönüşü çabuk olmuş. Ama bizim ülkemizde bu kentsel dönüşümün hızlı bir şekilde ilerlemesi, ilerlemesi ve nüfusun artmasından dolayı da e, kentsel yapımız bozulmaktadır. Bunun üzerine bir de altyapı sorunu, yani altyapının önceden irdelenip düzenlenmediği için de art, altyapı sorunu da devreye giriyor. E bunun hepsinin bir bütünü sonucunda da bir çevre kirliliği ve gör, görüntü kirliliği gibi sebepler ortaya çıkıyor ve kentleşme aslında olmaması gerekirken bizim bu tüm hani ele alan kısmımız oluyor. Bizi ele geçiren kısmımız olmuş oluyor.
Maalesef. <clears throat> Hızlı kentleşme neden hızlı çarpık kentleşmeye dönüştü peki?
Çünkü dediğimiz gibi bu nüfus artışından dolayı bir sıkıntılar yaşamaktayız ve bu az önceki bahsettiğimiz o sorunları biz hızlıca çözüm bulabildiğimiz için, çözüm bulmaya çalıştığımız için sorun yaşıyoruz.
Bir de Selim Bey, e, bu binaları aslında bizler yapmıyoruz, siz de bildiğiniz üzere. Hani bina belediyeler tarafından yapılıyor. Bunun öncesinde nasıl sizce bir yol izlemesi gerekiyor ki bu düzen olsun? Ya da bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Mimarların mı sizce daha rolü var, müteahhitlerin mi daha rolü var?
Şöyle bir şey, e, o konuya da değinmeniz çok güzel oldu. Çünkü aslında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın belirlediği planlı imar tip yönetmelikleri var ve burada her bir bölüm ya da e, yapılacak yapılar için belirlediği maddeler var.
Evet.
E, en basitinden bunlardan en önemli maddesi hatta ele alacak olursak kat yüksekliği. Zaten çarpık kentleşmenin de ilk etapta sıkıntı yaşadığımız o görüntü bozukluğuna neden olan kısım.
Hı hı. Görüntü bozukluğuna neden oluyor. Evet.
Kat yüksekliğini aslında e, ön cephesine, yani bina tasarladığımız binanın ön cephesine gelen yolun yolun metrajına göre bize kat yüksekliği sınırlamaları getirilmiştir. Tabii ki bu imar, yani planlı imar yönetmeliğine uyulmadığı zaman, bahsettik ya o göçten sonra ya da gelinip herkesin bir arsası ya da arazisi olduğu için bu planlı imar yönetmeliği de daha belki tam devreye geçirilmediğinden dolayı herkes aslında kendi kafasına göre e, yükseklikte binalar yaptığından dolayı sıkıntılar yaşamaktadır.
Evet.
Bu yüzden de hızlı kentleşme bizim önümüze geçmektedir aslında yapıların o görsel olarak tasarlanması kısmını.
Peki e, bunu nasıl bir, bu sorunu nasıl çözebiliriz? Bir mimar olarak bize görüşlerinizi söyler misiniz? Yani müteahhitlere mi uyarmalıyız?
Şöyle,
Kimi uyarmalıyız bu konuda? Belediyeyi mi uyarmalıyız?
şöyle aslında belediyelerin belli başlı çalışmaları var fakat belki de müteahhitleri, yani şöyle ben kendi açımdan düşünecek olursam müteahhitlerin çözüm önerisi olarak kendimce düşündüğüm bir fikir.
Hı hı.
Müteahhitlerin bu kadar fazla belki hani ön planda olmaması gerektiğini ya da çok kolay müteahhitlik e, yapabilen insanlar var. Açıkçası maddi imkanı kimin fazla ya da güçlüyse müteahhitlik kısmına geçebiliyor.
Evet doğru. Evet.
Ve bu da inşaat, yani inşaat alanında bir hakim söz olarak geçiyor. Çünkü biliyorsunuz ki hani parayla güç ve yönetim gibi bir süreç olduğundan dolayı da e, aslında müteahhitlere belki bir sertifika programı ya da bir gruplandırma getirilebilir. Örneğin hani belirli başlı bir tip sertifikalar verilebilir. A, B, C gibi örnek veriyorum. Mesela A tipi sertifikasına sahip olan B tipi hak geç o kısımda söz sahibi olamaz ve inşa yapamaz gibi uygulamalar.
Hı hı.
Bir de daha çok böyle müteahhit mantığından çıkıldığı zaman aslında belki de çözüm sürecine geçilmiş olabilir. Hani belli başlı böyle bir yasalarla değil de daha çok böyle mimari e, kısma geçtiğimizde yani
Ya bir de aslında sözünüzü böldüm ama estetik görünüşe önem versek de aslında bunun önüne geçebiliriz. Hani herkes kafasına göre ben yani dediğiniz ya daha demin maddi gücüm var diye ben on kat binayı gidip de e, bir binanın önüne diktiğim zaman o binanın bir kere önceliğini kapatıyorum. O binanın güzelliği de gidiyor kendi güzelliğini ortaya çıkarmak için. Ama bizim burada istediğimiz aslında bütün bir güzellik. Hani baktığımızda bir çarpık kentleşme istemiyoruz. Bunun ne hani bunun o zaman ne diyebiliriz burada müteahhitlerin
daha geri planda olması gerekiyor aslında.
olmasını istiyoruz.
Belki de inşaat, yani mimarlar ya da inşaat mühendislerinin ön planda olduğu bir sürece girildiğinde zaten o kendiliğinden hani bir yasal zorunluluk getirilmeden otomatikman, çünkü gerile, yani yavaşlayacaktır bu sıkıntılı süreç. Çünkü zaten aldıkları aldığımız eğitimler bu doğrultuda olduğu için ona Ne kadar çok diretilirse ya da müteahhitler ona ne kadar çok yön verecek olsa bile hani bir dur diyebilme gücüne sahip olunabilir. Zaten o sürece girildiğinde de kendiliğinden o dönüşüm gerçekleşeceği için daha böyle bir görüntü kirliliği dediğiniz gibi işte deniz kenarında yüksek yapılar değil de ona zaten ilk etapta bir yasal zorunluluk olmadan mimarlar ya da mühendisler ilk etapta hani bu buraya uygun değildir gibi bir süreci zaten kendileri aktaracağından dolayı da bir yasal zorunluluk da getirmeye gerek olmayıp o süreç gerilemeye başlayacaktır.
Evet. Olmaz. Heh, evet.
Bunun yanı sıra da bu müteahhit ya da bu kısımlarla bu görüntü kirliliği uğraşmak uğraşmak kısmı da e, dış, dış dışta kaldığından dolayı da aslında bizim diğer bir sorunumuz bu altyapı sorunu olduğu için de evet aslında onlar ön plana çıkacaktır ve hani o dış görsellikteki o bozukluğu zaten mühendislerin ve mimarların giderdiği için e, belediye ya da Çevre Şehircilik Bakanlığı da altyapıya yönlenecektir.
Evet, tam da ona değinecektim Selim Bey. Altyapı.
Bu sayede de aslında bir bütün olarak hem altyapı hem de görsellik ya da binanın o yapısı düzeleceği için de çarpık kentleşme de ortadan kalkacak, düzelmiş olacak.
Ki yani Selim Bey, sözünüzü böldüm tekrardan. Yani deprem bölgesindeyiz bir de hani üstelik deprem bölgesindeyiz, çarpık kent bir sürü binalar yapıyorlar.
Hı hı.
Hani derelerin üstüne dereleri kapatak, kapatarak bina yapıyorlar. Su yolları yapmıyorlar.
Evet,
O sular gidiyorlar temellere doluyor. Bu temeller tabii ki ilk başta kısa süreli bir şey olmuyor ama uzun süreden sonra onların yıkılmasına neden oluyor. Bunlar hiç göz önünde bulundurulmuyor.
evet.
Bunu ne yapmalıyız? Yani buradan da seslenmek lazım aslında.
Evet. Çünkü şöyle bir algı var açıkçası. Belki e, mimarlık, inşaat, e, inşaat eşittir bir yapı. Yani beton bir yapı. Belki bu yönde değil çünkü e, sizin de dediğiniz gibi bu dere yataklarına yapılan binalar, daha sonra o derelerin belki o dönem yaz döneminde genelde inşaatın yoğun bir dönem sürecine girildiği için zaten yaz döneminde de o dere yataklarındaki sular çekilmiş oluyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla hani o sırada orada inşaat aşamasında olmuyor, bir zarar verilmez gibi görülse de aslında kış dönemine o e, suların arttığı dönemde tekrar bir sıkıntılı sürece deprem bölgesinde olduğumuz için binaya zarar verme kısmına geçmiş oluyor.
Evet. İlk başta aslında kendimiz biz temelimizi yapmıyoruz yani.
Evet.
Temelimiz bir kere başlıca bir yıkım değil mi yani? Yakım bildiğiniz bu. Derenin üstüne ev yaparak kendimizin yıkımını zaten yapıyoruz.
İşte burada da o algıyı aslında yok ettiğimiz zaman işte o mimarlık sadece inşaat ya da mühendislik sadece inşaat algısını yok ettiğimiz zaman bizler zaten o e, mimarlık doğa ilişkisi ya da doğa insan ilişkisi ve buradan da mimarlık insan ilişkisi gibi bir süreci göz önünde bulundurarak bir tasarım ya da bir bina, bir basit bir çizim bile olsa tüm bu süreçleri göz önünde bulundurup bir oluşum sergilediğimiz için aslında otomatikman ortadan kalkacaktır.
Heh, evet.
Kimse gidip de mesela bir arazi verildi bir mimara ya da mühendise burada dere yatağı geçiyorsa tabii ki oraya bina yapalım değil de burada bu sorunlar oluşur, bunlar oluşabilir, bu yöntemleri izleyebiliriz gibi bir süreç zaten kendiliğinden söylenip oluşturulacaktır.
Evet.
Ve çözüm sürecine de aslında otomatikman girilmiş olacaktır gibi bir süreç var.
Doğru. Aslında teorik daha çok olması gerekiyor, değil mi? Yani bilgi de olması gerekiyor. Tabii sadece inşaat bilgimiz yetmiyor aslında. Hani bunun yanı sıra teorik de bilmemiz gerekiyor. Sizin de demeyi, sizi de kullanmaları gerekiyor aslında.
Evet.
Mimari yapıyı, mimari beyni de kullanmaları gerekiyor. Sadece parayı değil.
Evet.
Aslında burada böyle söylemek gerek.
Evet. Yani kullanmak değil aslında belki ön planda tutmak gerekiyor gibi diyebiliriz.
Hani o zekanızdan kastettim.
Evet, çünkü hani
Zekanızı almaları gerekiyor ellerine. Ondan bahsettim.
doğru söylüyorsun. Çünkü o ilişkiyi de beraber götürmemiz. Yani mimar, az önce dediğim gibi o algı sadece mimarlık inşaat ya da inşaat sadece beton olarak bir algı değil de çevreyle ilişkisi, doğayla ilişkisi, neyin nasıl yapılabildiği ilişkisini bütünleştirip onun yanına da bir e, bina ya da yapı e, aslında bir tasarım eklemektir gibi bir sürece giriyor.
Evet. Evet. Bir bütün aslında hepsi. Selim Bey, e, son olarak da bir sizden bahsetmiştim zaten, size bir yapıdan bahsetmiştim. Kahramanmaraş'ta bulunan Google tarafından da en saçma bina olarak gözüküyor bu binamız.
Evet.
Bunun nedeni nedir yani sizce?
Ee, şöyle bir şey söyleyebilirim.
Bunu ya da saçma yapan unsur nelerdir bu binamızı?
Şöyle, sanırım bu binaya ben de araştırdım, gözüme çarpmıştı çünkü çok konuşulduğundan dolayı.
Evet, evet.
Ee, Google bunu sanırım saçma yapı olarak değerlendirmiş ama aslında bana göre mimarlık bu tarihinde ya da mimarlık tabirlerinde bir saçma yapı olarak isimlendirme yoktur.
Evet.
Aslında belki o bizim belirlediğimiz temel unsurlar vardır yapıyı ele alırken. Bahsetmiştim zaten ritim, uyum, denge, ışık gibi.
Evet, evet.
Bunlara uyulmadığı için belki de göze hitap etmediği için ya da e, görüntü olarak bu süreçlerin hani bir bütünü, az önce başladık ki bütünü kapsamadığından dolayı farklı geliyor olabilir. Ya da bu bina sanıyorum ki e, var olan bir binanın üzerine ekleme yapılarak oluşturulmuş bir bina.
Evet, evet, evet. Aynen.
Belki o var olan bina hiç olmadan bu yapı olsaydı ya da o binaya uyumlu olsaydı.
Olsaydı belki bu durumda olmaz.
Tabii ki bu da kişiden kişiye göre değişebilir. Sonuçta burada da bir tasarım ya da bir oluşum süreci vardır.
Evet.
Ee, o sebeple hani çok fazla da bir şey söylemek e, söyleyemiyorum açıkçası.
<laughs> Teşekkür ederim Selim Bey. Peki bize son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet.
Tekrardan unuttuğumuz, dokunmak istediğiniz konular.
Ee, yine bu çarpık kentleşme olarak belki, çünkü Ünye'de yaşıyoruz ve Ünye'de de çok fazla görülüyor.
Evet,
Ee, burada da belki Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ya da belediyelerimizin, yani Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın bununla ilgili e, kendi zaten e, unsurlar da var açıkladığı. Mesela ülkemizde çok fazla sıkıntı olarak yaşanan, hani birinci problem olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı terörü görürken ikinci problem olarak da çarpık kentleşmeyi aslında problem olarak belirlemiş durumdadır şu anda. Ama bununla ilgili çözümlerin biraz daha hızlandırılması gerekip dediğimiz gibi o müteahhit, inşaat, mimar kısmının çözüm sürecine girip bununla ilgili mekansal planlama yapıldığı zaman belki de e, daha yaşanabilir ve o görüntü kirliliğimizin düzelebilir düzeye geçmiş olacaktır.
evet.
Ee, belki bununla ilgili bir şeyler yapılabilir diye söyleyebiliriz.
Umarım.
Bununla ilgili yine eylem planları oluşturulabilir ve bu bazı maddeler ya da bazı hükümler getirilebilir.
Evet.
Veya bu yapılan yaptırımlara e, yaptırımlar getirilip bir çözüm sürecine de geçilmiş olabilirse belki sıkıntılar zaten ortadan kalkar gibi.
Aslında hızlı olmakta fayda var diyoruz, değil mi?
Evet, tabii ki.
Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Programımızın da sonuna geldik. Bir gün içinden programıyla daha farklı konu ve konuklarla tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.